Merhaba arkadaşlar, Oyun Gezegen kanalımızın yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Ee, videonun içeriğini anlatmadan önce ilk başta hepinize iyi yıllar diliyorum arkadaşlar. iki bin on altı yılının hepinize, e, huzur, mutluluk, para, başarı, yani sağlık, tabii en önemlisi sağlık, ilk başta sağlık. Ee, gönlünüzden iyi olarak ne geçiyorsa hepsinin başınıza gelmesini diliyorum arkadaşlar. Ve benim de en çok istediğim şeylerden bir tanesi inşallah şehitsiz, şehit haberleri almadığımız bir yıl geçirmemiz dileğiyle, dili, e, dileğini diliyorum. Bak yine konuşamadım. E, dediğim gibi Happy New Year. <laughs> İyi yıllar arkadaşlar. E, yeni yıla yepyeni bir duyuruyla girmek istedim size. Yeni bir seri diyeyim. Kanalımıza böyle çok karışmayacak aslında. Birazcık şimdi ben derleyeceğim, toplayacağım, size anlatacağım birazcık. Zaten başlıkta da önemli duyuru diye böyle dikkat çeksin diye öyle bir şey yazdım arkadaşlar. Şimdi kanalımızda yüzde doksan sekiz ağırlıkta football menager serileri yapıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, beğendiğinizi düşünüyorum. En azından ben öyle düşünüyorum, öyle hissediyorum diyeyim. Ee, şimdi kanalımıza şöyle baktığımız zaman biliyorsunuz daha ilk başladığımız bir Antalyaspor serimiz var. Türkiye Ligi de bir başlığı altında, ee, bir Antalyaspor kariyerimiz var. Çok güzel gidiyoruz. Bu kariyerdeki amacımız, ee, menajer olarak kendimizi yükseltmek olacak. Yani şu anda üç sezondan beri Antalya'dayız ancak işler güzel gittiği için, e, sizin de isteğinizle tabii ki şu anlık Antalya'da devam ediyoruz. Ancak, e, oradan bir sıçrama yapıp işte beş büyük ligin büyük takımlarından teklif geldiği zaman onu o şekilde değerlendireceğiz arkadaşlar o serimize. Bir diğer serimiz biliyorsunuz kulüp yaratma modunda arkadaşlar, e, Oyun Gezegeni F C'yi kurduk. O kulübü yarattık. İngiltere Ligi'nden olmasını çok istemiştiniz siz arkadaşlar. İngiltere Ligi'nden, e, yarat, e, Oyun Gezegeni F C'yi kurduk. Yarattık demeyeyim, yaratmak Allah'a mahsus çünkü, e, Oyun Gezegeni F C'yi kurduk. Şu anda üçüncü bölümü, e, çektim. Ancak siz ikinci bölümü, tabii ikinci bölümü yayında, ben üçüncü bölümde çektim. İnanılmaz güzel gidiyor. İnanılmaz zevkli gidiyor. Ben, e, İngiltere Ligi'nin daha alt liglerde bile bu kadar zevkli olacağını hiç düşünmemiştim. Gerçekten, e, çok güzel gidiyor arkadaşlar. Ben sevdim. İyi ki bana İngiltere Ligi'ni önermişsiniz. O yüzden de teşekkür ederim arkadaşlar size tekrardan.
Ee, bir diğer serimiz işte biliyorsunuz Neftomik Bulgaristan Alt Ligi'nden Neftomik serimize başlamıştık. Bu serimizdeki amacımız da neydi? Ee, Avrupa'da bilinmeyen bir kulübü alıp, çok düşük seviyelerdeki bir kulübü alıp en üst seviyelere kadar taşıyabilmekti. Ancak birincisi, e, siz bu serimizi çok fazla beğenmediniz. Birçok eleştiri aldık. Hani eleştiri derken işte Bulgaristan Ligi nedir abi bilmiyoruz etmiyoruz gibisinden, bırak şunu gibisinden, e, sizden yorumlar geldi bana. İkinci sebep ise, e, şimdi bu serimizin amacı neydi? Neftomik'i alıp işte Avrupa'nın en büyüğü yapmak falan filan demiştik. Ancak kulüp yaratma modunda kurduğumuz oyun gezegeni F C'de de aynı şey olacak. Hani oyun gezegeni F C'den kesinlikle ayrılmayacağız. Kovulmadığımız sürece, e, ayrılmayacağız. Onu da yine Avrupa'nın en büyüğü yapma çabası içine gireceğiz. E şimdi bu sefer iki seride tek bir amaç uğruna olduğu zaman olmuyor. O yüzden siz de beğenmediğiniz için diyeceğim, Neftomik serisine ara vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Uzun bir ara olacak. Ee, yani büyük ihtimalle bir daha devam etmeyeceğiz Neftomik serisine. Onun yerine benden daha çok siz, ee, büyük takım serisi istemiştiniz. Ee, onun için de ben Türkiye'den, e, yapmak istedim. Aslında benim çok istediğim bir seri, hatta kendimin de oynadığım, şu an hani kendi oynadığım serilerden bir tanesi, hani sizden hariç, video harici oynadığım bir seri var. Memleketim Kocaelispor, e, kariyerim var. Onu da aslında sizle paylaşmak isterim. Ancak işte üçüncü lig ve bal yaması, bal ligi yaması, e, birazcık sıkıntılı olmuş gibi. Türkiye Lig, e, Türkiye Kupası maçlarına falan inanılmaz atlaması uzun sürüyor. Yani bir yarım saat kırk beş dakika o günün maçlarının atlamasını bekliyoruz diyebilirim arkadaşlar. O yüzden sizlerle bunu paylaşmak çok uzun zaman alır diye Kocaelispor kariyerine hiç sizlere bulaştırmadım arkadaşlar. Ee, onun yerine hem siz de büyük takım istiyordunuz, hem bilindik, hem benim çok hakim olduğum oyuncularına da olsun çok hakim oldum ve, e, taraftarı da oldum diyeyim. E, Kocaelispor'dan sonra taraftarı oldum diyeyim ben, çünkü Kocaelispor her zaman ilk sırada geliyor. E, Beşiktaş kariyeri yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yapmayı düşünüyorum değil, yapacağız inşallah. Gördüğünüz gibi zaten şu an ekranda siz de görüyorsunuz. E, bir Beşiktaş kariyerine başlayacağız inşallah arkadaşlar. E, bu kariyerde ne yapacağız? Bu kariyer aslında işte ya menajer kariyeri ya da işte, e, takım kariyeri olmayacak. Ortaya karışık. O an ne olursa doğaçlama olacak yani, öyle söyleyeyim size arkadaşlar.
Eh, affedersiniz. E, doğaçlama olacak. Hani anlık gelişmelerle belki kovulabiliriz. Kovulursak başka takımda belki P T T birinci Lig'den e, teklif gelir. Oraya gideriz. Önemli değil. Lig olarak sadece Türkiye Ligi'ni seçtim. Hani diğer ligleri seçmedim. E, ayrıntıları da sizle paylaşayım bu arada. Şimdi Beşiktaş kariyerimize başlayacağız. Bu sadece bir duyuru videosu. E, sizden istediğim bir şey var arkadaşlar. E, biliyorsunuz Beşiktaş kariyeri oynayanlarınız varsa eğer arada Gökhan Töre'ye hemen teklif gelecek. Bunun farkındasınız zaten. Özellikle Bayern Münih, Liverpool ve Paris Saint-Germain sanırım. E, bu üç kulüp özellikle her seriye başladığında bu futbolcuya teklif veriyor. Şimdi sizce Gökhan Töre'ye teklif gelirse satayım mı satmayayım mı? Yani satmamı ister misiniz yoksa Gökhan Töre'yi zorla da olsa tutmaya çalışalım mı? Eğer zorla da olsa tutmaya çalışırsak bu sefer çok iyi bir teklif geldiği zaman biliyorsunuz kulüp başkanı kendisi satıyor. Zaten kendisi de satarsa eğer, hani bizim kontrolümüz altında kendisi satarsa eğer arkadaşlar, ee, onun yerine bir futbolcu alacağız inşallah. O da Zivkovic olacaktır diye tahmin ediyorum, yani olmasını düşünüyorum. Dedikten sonra ee, gördüğünüz gibi Beşiktaş kariyerimizi açtık arkadaşlar. Kariyer olacak. Kanalımızda üç tane football menager kariyerimiz devam edecek. Birincisi Antalyaspor'la devam ettiğimiz Türkiye kariyeri. İkincisi kulüp yaratma modundaki oyun gezegeni F C kariyeri ve yine Türkiye'den Beşiktaş kariyeri devam edecek arkadaşlar. Ee, size önemli duyuru <laughs> diye e, başlığı altında belirttiğim şey buydu aslında arkadaşlar. Ee, umarım benim için önemli aslında. Kanalın gidişatı için de önemli. İnşallah sizin için de önemli olacaktır arkadaşlar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Beşiktaş kariyer videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.